Aracımız Tiguan bir dört T S I çift turbolu yüz altmış yüz yetmiş beygirlik bir araç. Aracımızın trigger zincir, aracımızın zincirini değiştireceğiz. Şimdi bu araçta üç diş zincir kaçmıştı. Genelde kronik problem. Zincir problemi. Ama sünmüş ama zincir diş atmış, bilmiyoruz. Bu kilometrelerde genelde ilk önce tekleme arızası veriyor benzinde. Daha sonrasında işte arıza lambası yanıyor. Daha sonrasında işte sentede sapma diye bilgisayara bağladığımızda arıza görüyoruz. Ee, aracımızı zaten kitlemeli aparatlarına bağladığımızda üç diş kaçık olduğunu gördük. Şimdi eski zinciri söktüm. Şu an yeni zincir üzerinde. Yeni aparatın birini taktım. Plastik aparatının. Zincirimiz yerinde. Diğer işlemleri nasıl yapacağımızı göstereceğim. Önce nereden kilitlediğimi göstereyim. Şimdi motorun arka kısmında tam şurada kitlemeyi taktım. O, o kitlemeyi takmadan önce birinci gözün bujisini söküyoruz. Piston en üst noktaya yaklaştığında kitlemeyi takıyoruz. Daha sonrasında motoru aşağı doğru, yani saat yönü ya saat yönü tarafına doğru çevirdiğimizde kitleme kilitliyor. Aşağıyı kilitlemiş oluyoruz. Daha sonrasında arka kısmımızda şöyle bir aparat var. Bu aparatımızı bağlamadan önce iki tane kapağımız var. Şu kapakları söküyoruz. Aparatımızda iki tane pim var. Tam şu kısımda, tornavida ver bana. Hemen hemen şuraya denk geliyor. Bu kısımda bir de diğer eksentriğin bu kısmında iki tane pim deliği var. Bu iki pim deliği tam birbirine paralel olarak birbirine bakacak. Yani iç kısımlara bakacak pim delikleri. Bizim kitleme aparatımızda da pim var. Pimler o deliklere geçiyor. Şimdi biz aşağıya kilitledik. Yukarıyı da bu şekilde kilitledik. Daha sonrasında zincirimizi söktük. Söktükten sonra şimdi şu e, iki tane kasnağımız var yukarıda. Bu kasnakları sökmezsek zinciri yerine takamayız. Bu kasnağımızın ön taraftaki kasnak, bu yağlı kasnak, bu normal kasnak. Ön taraftaki kasnağın civatasını şu şekilde gevşetiyoruz. Yani zincirimiz rahat bir şekilde dönecek. Şimdi buradaki doğru diş. Buradaki somunumuz, buradaki kasnağımız doğru diş. Ama burada dikkat etmemiz gereken buradaki yağlı kasnağımız ters diş. Yani sıkma yönüne doğru zorlamayın, kırarsınız. Şimdi tut abi şunu. Son kalan bu oluğumuzu yerine takacağız. Şimdi aşağıda gergimizi de taktık. Gergimiz kurulu vaziyette. Üzerinde pimi falan takılı. Onları tabi çıkarmadık. Şimdi bu oluğumuzu nasıl takacağımızı göstereceğim. Yukarıdan çek abi. Şu şekilde. Şimdi bunu ters diş olduğu için önce yerinden çıkarıyoruz. Civatamızı alalım. Şunu şu şekilde çıkaralım. Daha sonrasında oluğumuzu aşağı doğru zincirimizi yerinize, yerine takıp şurada şuradaki pim deliğine, burada pimi var.
Yerine taktık şu anda. Zincirimizi de monte edelim. Tekrar dişlimizi yerine takıyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Boşluğunu alıyoruz, yalnız tam sıkmıyoruz. Yani yine dişlimiz serbest bir şekilde dönecek. Bu da aynı şekilde gevşek olacak. Şimdi bunlardaki mantık bu kısımdaki gergiyi aldırmamız gerekiyor. Yani biz şimdi e, şu andaki gergi, kurulu olan gergimizin pimini çıkarttığımızda şu şekilde gerdirecek. Burası ve burası tam gergin olacak. Daha sonrasında sıkacağız bu iki somunu. Ondan önce tamamıyla gevşek olacak. Hem kayış şeyi, zinciri takıyoruz. Bunlar gevşek olduğu için yerinden çıkartmak için hem zinciri takıyoruz hem de taktığımızda zincirin kendi kendine tam gerdirmesini sağlıyoruz. Biz eksentrikleri ve krangı kilitledik. Buranın boş olması çok mühim değil. Şimdi gergimizi boşa çıkaralım. Evet, şu anda gerdirdi. Şuradaki pimleri göstereyim. Şimdi şu pimler tam yerinde. Bunlar normalde boşta olur. Hiçbir şekilde bir şey tutmaz. Dış kapağı tutar bunu. Bu pimimizin şeyinde, gergimizin de pimini çıkarttık. Yukarıdaki şu pimimizi takmak için şu kasnağımızı söktük. Ters diş unutmayın. Yağlı kasnak, normal kasnak. Şu an bütün işlemimiz bittikten sonra şöyle elimizle de hafifle yokladıktan sonra bu iki somunu sıkacağız. Daha sonrasında kapağı takacağız. Daha sonrasında devir daimimizi takacağız. Devir daimimizi sökmemiz gerekiyor çünkü burada iki cıvata var. Devir daima denk geliyor tam. E, trigger kapağını. Trigger kapağını da şu şekilde göstereyim. Zincir kapağımızı şu şekilde ufak daire cıvataları. Büyük burada üç tane cıvatası var. on altılık. Normal bunlar beş metrik, beş alyan. Bu şekilde sökmesi kolay. Kapağı tamamıyla yerinden çıkarıyoruz. Kitlememizi takmamız için, takmak için de akisi yerinden çıkarıyoruz. Arkadaki kitlemeyi takmak için akisi yerinden çıkıyor mecburen. Alt kitle, üst kitle. Gergimiz tamam. Bunlarda kama yok. Kama olmadığı için mecburen cıvataları gevşetip zinciri takıp öyle gerdiriyoruz. Şu an bu videoyu tam izleyen biri burada hata yapma şansı yok. Yani bu zinciri tamamen milimetrik şekilde ayarlayıp takabilir. Aracımız bir dört çift turbolu T S I. Volkswagen'in birçok motoru zaten bu motor.